Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bu çıtı pıtı çok tatlı bir modelle geldim. Umarım siz de beğenirsiniz. Gerçekten farklı ve hoş bir model. Bu şekilde iplerim var. Renk tercihi yine size kalmış. Modelimizin yapılışına geçelim. İlk olarak pudra rengi ipimizle şu modeli yapıyoruz. Dut modeli diyen de var. Şöyle arası için 2, 4, 5 tane zürafa çekeceğim. 2 tane çekmişim. 3, 4, 5, bir tane daha çekiyorum. Toplamda 6 zürafa çektim arası için. Geri dönüyorum. Buraya 2 tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımızın ucuna atıyorum. Burada 2 tane daha yapıyorum. Bu şekilde yukarı doğru çıkıyoruz. Yine aynı şekilde buradakini atıyorum. Bu son kısımda 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şöyle elimizle biraz düzeltelim. Buradakini atıyorum. Burada da küçük bir pırpır yapıyorum. Dibine atıyorum. Dibinde de bir tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle elimizle biraz düzeltelim. Gördüğünüz gibi basit ve güzel bir model. Bir tane daha yapabilirim. Şöyle yine aynı şekilde arasına 6 tane zürafa çekiyorum. Tekrar altıncısından geri döndüm. Yuvaya 2 tane küçük pırpır yapıyorum. Burada da 2 tane pırpır.
Yine buradan yukarı doğru çıkıyorum. Bu sonuncusunda 3 tane pırpır yapıyorum. Buradan buradaki deliğimize küçük bir pırpır daha yapıyorum. Dibine atıyorum. Ve yine aynı şekilde dipte bir tane daha. Alt kısım bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi yapraklarımız için diğer ipimi takıp geliyorum. Bordo ipimi taktım arkadaşlar. En tepeye şu 3 pırpırımızın olduğu ortadakine ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane yaprak yapacağız. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın ucuna atıyorum. Tekrar dibine atıyorum. Dörtlü bir yaprak yapacağız. Buradakinde arkadaşlar yere inmiyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz. Modelimizin yapımı oldukça zevkli. Bir tane beyaz da yapalım. Yine ortadakine ipimi sabitledim. Buraya küçük bir pırpır yaptım.
Şöyle sayalım. 1, 2, 3, dörtlü oldu. Tekrar dibine atmaya gerek yok. Buradan bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Gerçekten güzel, hoş bir model. Çıtı pıtı tatlı bir model. İplerimiz de bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.